Rüyada köpük görmek. Köpük görmek, hayatınızdaki yüzeysel veya geçici şeylerin farkına varmanıza işaret eder. Bu rüya, duygusal ya da maddi alanlarda geçici mutlulukların veya sorunların varlığını ifade eder. Köpüğün miktarı ve temizliği, bu geçiciliğin yoğunluğunu ve niteliğini gösterir. Aynı zamanda, yüzeysel ilişkiler veya yüzeyde kalan sorunlarla ilgili farkındalık anlamına gelir. Psikolojik olarak, gerçeklerle yüzleşmek ve derinleşmek için çaba sarf etmeniz gerekiyor. Duygusal olarak yüzeysel kalma eğiliminde olabilirsiniz. Bu rüya, daha derin bağlar ve anlamlı deneyimler arayışını simgeler. Gelecekte, geçici olanla kalıcı olan arasında ayrım yapmanız gerekecek. Bu, hayatınızda daha sağlam ve anlamlı temeller kurmanıza yardımcı olacak. Geçmişte yaşadığınız bazı deneyimler yüzeyseldi ve sizi tam olarak tatmin etmedi. Bu rüya, bu deneyimlerden ders çıkarıp daha derin ilişkiler kurmanız gerektiğini gösterir. Köpük görmek, geçicilik ve yüzeysellik konusunda farkındalık getirir, derinleşmek önemlidir.